Köprünün başlarından hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelem. Köprünün başlarından hanım eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelem. Ele bir yar sevmişem, hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelem. 17 yaşlarında hanım eğlen eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelem. 17 yaşlarında hanım eğlen eğlen, canım eğlen ben de gelem. Boyaz bu andır da pitmedi. Toxuyuram, toxuyuram pitmir. Balaca kız tutup hamısını söküb. Mən də geri tuttum, yeni ilmek saldım hamısına bala. Narım. Az dünən Mıkış mənə dedi ki, ay ana, gəl səni götürüm kuaförə. Bu yoya ola nə dedim. Da bu arvadların getdiyi berbere deyir. Bu iyi, benim ne işim var? Nazat kayıracaq bizi kuafördə dedim. Ana dedi, sənin saçlarını kesək. Bu oy ay Mıkış. Ola niyə benim qardaşlarım mı ölüb? Niyə mənim tutub ölüklərimi kestirəcəm? Qoymadım. Oy. Boy, boy, boy ay Mıkış. Ay Mıkış görüm seni ağ gün görməyəsən ay Mıkış. Ay Mıkış görüm sənin dalın yansın ay gelin. Görüm seni kara gündə kalasan ay gelin. Ay gelin görüm ciğerin yansın ay gelin. Ay gelin görüm tandıra düşəsən. Ay gelin qalaq uçsun başına boy boy boy. Görüm kardeşlerin ölsün ay gelin Irak. Kımışın başından ay gelin. Boy boy. Sabahla kalktım ay bala. Yatam anam tutup benim saçlarımın hamısını kesipler. Lay lay balam ay bala. Be zaten xəstəyəm, heç bir zat kayıramıram, tutup saçlarımı kesipler. Dünən də doktora getdim ay atam ana. Mıkış məni aldı götürdü. Doktor elə məni koydu. Dıngılı bir tane karolyası var. Koydu karolyaya. Teyze dedi, hayanın ağrıyır. Ay doktor dedi, benim her yanım ağrıyır. Belə dalım ağrıyır, böyrüm ağrıyır, ürəyim ağrıyır. Belə tuttu burama bir tane mekine koydu. Belə aşağı götürdü. Bu yağız aşağı götürdü. Ay doktor ne ağrırsan dedim. Dübürüme girecek makinenin başı. Teyze dedi, gaz var mı? Boy doktor kurban oğlum. Vallahi dedim, benim bir yıl gazlarımın hamısı kırıldı. Üççe tane var. Ben köye gidende bir tanesini keseceğim. Yarısını sana yola salıp göndereceğim. Yok dedi teyze, ele değil ben ne dahi doktor. Gaz var mı gaz? Bıy, ay dalın yanmasın. Ola bizim orada bunun yekesine osuruk derler. Daha dıngılısına pısıdık derler. Elə dedi. Az doktor dedim de bu televizyonda bir tane dizi var. Kırmızı Otaq deyirlər, ne deyirlər. Onu tamaşa eləyirdim. Orada bir tane xəstə var da bu cinnilerin getdiği yer.
Psikiyatrist kliniği mi deyirlər, ne deyirlər? Orası. Xəstə bir arvad gelib. Melihe, boyay Melihe. Arvadın başına hər zat gelib. Anasını öldürüblər. Babasını tutup gözünün önünde öldürüblər. Böyük bacısını daha kaçırıblar. Hər zat gəlib başlarına, qardaşlarıyla ortada kalıblar, İstanbul'a gelipler, duvar kırağında kalıblar, yetim kalıblar, ortada kalıblar. Tutup arvadı bir kaftara verifler. İki tane kızı olup, böyük kızı yanıp kül olup, boy ay Melihe boy boy elə anlatır doktora, özünü öldürür, ciğerim yandı Melihe, ciğerim yandı, boy boy. İnsan henceri dursun, boy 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 boy. Ya bizim doktor da belece durur, baxır Melihe'ye belə. Biraz özün cinli sen de, özü delidir doktorun. Biraz az az. Az benim telefonumun ışığı yine yanır. Ay atam anam. Az bu andır hencere açılırdı da. Pıy. Neceydi bu? He. Alo. Kimsən ay arvad? Bu ay entike. He kurban oğlum. Bu qadan alım senin ay entike. He İstanbul'dayım ne arım? He ay balam kışın öyündeyim ne arım? He gelin eşiğe gitti. Bilmirəm hayanı gitti. Geydi bir etek, belə qıraqdan tutub cırılıb. Geyifdi, modadır, nədir deyirlər də, yandan yırtıq deyirlər belə. Tutub şıllığı eşikdəydi neredeyse getdi. He. Piyaz ne deyirsə? Ne? Puy. Piyaz orospu senin anandı. Orospu senin bacın, senin gelin orospudur. Aybar deyir. Az dikiri. Ay orospu. Ay orospu. He. Sen orospu. Siz hamınız orospusunuz. Sen benim gelinime kurban ol. Ay kuzihli, ay mizihli, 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 ay mizihli, mizihli antika, mizihli antike. Azdı kapat Allah fırmışını koralısı. Sahine benim gelinimle. Her yerini açar. Azdı kapat Allah fırmış hele ne deyir. Puy. Azdı kapat. Kiri. Bayın oturum. Allah fırmış ağzı hele ne deyir. Azdı sana ne? İstersen kıraktan açır, istersen kavaktan açır, istersen tırlığını açar, istersen şırlığını açar. Sana ne oyluftu? Orospu deyir. Sen özün orospusan. Senin gelinlerin orospudur. Sen benim gelinime kurban ol. He. Biz açmadık da ne oldu? Elliyir. İstersen açar, istersen eşeğe gider, her zat kayırır. Ay ordu, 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 görek kim kimi yordu. Ay ordu, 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 görek kim kimi yordu. Eğri buttu, sivri göttü çekirdek. Çekirdeğe dedim git bağım burada. Az kaldı ki bağın dibinde o da. Ay ordu, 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 görek kim kimi yordu.